Evet, merhabalar. Bandırma Erdek Kapıdağ Yarımadası'ndayız şu an. Belki dünyada eşi benzeri olmayan bir manzaranın karşısında duruyoruz. Şimdi gördüğünüz bir berzah. Hemen altta Kizikos Antik Kenti var. Burada Erdek Körfezi, bu tarafta Bandırma Körfezi. Şimdi müthiş bir mirasın aslında ortasında yaşıyoruz biz ama maalesef ne yapmışız biz bu mirasa? Şimdi Bandırma Körfezi tarafındaki yere bir gübre fabrikası kurmuşuz. Hemen yanında bir asit fabrikası kurmuşuz. 100, yani 200 bine yakın insanın yaşadığı yine Bandırma kentinin hiçbir şekilde arıtması yok. İşte Bağfaş'ın, Etimaden'in, işte Marmara müsilajı nereden geliyor diye soranlar olursa işte buradan sürekli azot, asit, denizde zaman zaman bizim de karşılaştığımız manzaralara yol açıyor. Şimdi bu tarafta da Erdek Körfezi, maalesef Erdek Körfezi'ne de çok böyle verimli tarım arazilerinden oluşuyor o taraf. Oraya da yine genişleme sahasıyla milyonlarca metrekare sanayi, metal sanayi kurulacak. Maalesef yani dünyanın belki hiçbir yerinde eşi benzeri olmayan bu güzellik zaten turizmiyle, işte tarihiyle, kültürüyle, toprağıyla üretim içerisinde olan bir değer üreten bu coğrafya maalesef sanayiye kurban edilecek. İşte Marmara'nın müsilajı nereden geliyor? İşte Marmara müsilajıyla mücadele ediyoruz diyenlerin aslında iki yüzlülüğü de buradaki projelerle teşhir edilmiş oluyor.